Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
İnşallah kendi çıkar.
Beklet. Allah'ım.
İnşallah güzel bir kendi çıkar.
Allah'ım. Dur. Allah'ım.
Basma, hiç basma. Bir dakika bile beklesek bize yeter. Şurada saniye var, saniye. on dakika bekleyeceğiz.
Siktir saniye.
Bu bazı videocular on dakika bekliyor, biz de bekleyek.
Bir saat bekliyor oğlum.
He, biz de bekleyek öyle.
Bilmem.
Bir çıkma.
Bir de diyoruz birisi arıyor.
Akşam ezanı bizi korur korur.
Harbi. Ses geldi mi? Aziz Allah diyorum, açalım.
Aziz Allah deyince basma.
Basıyorum.
Dur basma. Bir de de ki Allah'ım inşallah bir şey.
Dua edelim. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. on bin.
Aa. Ses gelmiyor. Telefonun sesini kıs dersen niye okunmadı? Bence okunmuştur ya.
Sanki ikindi ezan. Basıyorum valla.
Bas git valla. Gözünün.
Bastım gitti. Senin geleceğin kostümü sikim ya. Oo, Propes kostümü. Niye hep kostüm çıktı? Özellikle Primo. Ben böyle işin ta ağzına.
Kostümlerine bak.
Neyse hadi.